Astroloji hayatın sürprizlerini bozmaz. Daha rahat anlamamızı sağlar. Astroloji olasılıkları söyler, uygulaması bize düşer.
Bugün günlerden 24 Ağustos Pazartesi. Ayın Akrep Burcu'nda hareketiyle güne başlıyoruz. Maddi kazançlarımızı arttırmak için doğru yatırımların önümüze geldiği bir gün bizleri bekliyor. Gün içinde sosyalleşmekten alacağımız keyif ve beraberinde yorgunluk bir yana, işimiz gereği yapacağımız tüm toplantılardan zaferle ayrılacağız. Çevreden duyduğumuz Fısıltı Gazetesi'nin haberlerini çok da ciddiye almadan kulağımıza gelenlerin aklımızın bir köşesinde durması hayrımıza olacaktır. Özellikle akşamüstü saatlerinde hava basınç değişikliğinden kaynaklı baş ağrısı çekmemiz muhtemel bir gündeyiz. Planlı programlı hareket etmek, işlerimizi yoluna koymak adına karşımıza fırsatlar çıkacaktır. Şans hazırlığın fırsatla buluştuğu anda ortaya çıkan şeydir. Şansınız bol olsun. Sevgiler.